6. deneme 73. soru. 1982 Anayasası'nın 24. maddesi herkes vicdan, dini inanç ve kanaat hürriyetine sahiptir olarak ifade edilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi din ve vicdan hürriyetiyle ilgili doğru bir bilgidir? A diyor ki bazı özel durumlar haricinde hiç kimse ibadete, dini ayin ve törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Şuraya kadar doğru bir ifade. Yani şuradan sonrası doğru bir ifade. Ama bazı özel durumlar haricinde ifadesi yanlış, her daim böyledir. Hiç kimse ibadete, dini ayin törenlere katılmaya, dini inanç ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Hiçbir zaman zorlanamaz. A seçeneği giriş cümlesi hatalı. B diyor ki kimse dini inanç ve kanaatinden dolayı kınanamaz ve suçlanamaz. Doğru bir ifade. C diyor ki din ve ahlak eğitimi ve öğretimi devletin ya da farklı dini kurumların gözetim ve denetimi altında yapılır. Hayır, sadece devletin gözetimi altında yapılır. Farklı dini kurumların gözetim ve denetimi altında yapılmaz. D diyor ki din kültürü ve ahlak öğretimi ilk ve orta öğretim kurumlarında seçmeli olarak okutulur. Hayır, zorunlu olarak okutulan derslerdir. Bu da yanlış bir ifade. Devletin sosyal düzeni hariç olmak üzere hiç kimse ekonomik, siyasi veya hukuki temel düzenini kısmen de olsa din kurallarına dayandıramaz. Devletin sosyal düzeni hariç olmak üzere kısmı da hatalı. Bundan sonrası doğru. Hiç kimse ekonomik, siyasi veya hukuki temel düzenini kısmen de olsa din kurallarına dayandıramaz. Sosyal düzeni hariç değil, sosyal düzeni de dahil olmak üzere sadece doğru olan B seçeneği. 74. soru diyor ki 1982 Anayasası'nın 42. maddesine göre aşağıdakilerden hangisi eğitim hakkının temel ilkelerinden biri değildir? Eğitim devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Evet, doğru bir ifade. İlk öğretim kız ve erkek bütün vatandaşlar için zorunludur. Bu da doğru. Hatta ilk öğretim yanında biliyorsunuz orta öğretim de zorunludur. Zorunlu eğitim ekonomik durumu iyi olmayanlar için ücretsizdir. Hayır, zorunlu eğitim herkes için ücretsizdir. Ekonomik durumu iyi olan olmayan ayrımı yoktur. Sadece özel okullara gönderme tercihinde bulunursa aileler orada ücreti olacaktır. Ama zorunlu eğitim onun dışında ücretsizdir. Bu yanlış bir ifade. Eğitim çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre düzenlenir. Eğitimde laiklik esastır. E seçeneği zaten bir ilkedir. D seçeneği de bilimsellik ilkesine uygundur. C seçeneği hatalı olan ifadedir.
75. soru. 1973 yılında yürürlüğe giren 1739 sayılı Türk Milli Eğitim Temel Kanunu 7 ayrı kısımdan oluşmaktadır. Aşağıdakilerden hangisinde bu kısımlardan biri değildir? Türk Milli Eğitim Sistemini düzenleyen genel esaslar vardır. Eğitim ve öğretim alanındaki görev ve sorumluluklar, bu da var. İlk öğretimin gelir giderleri ve planlama, bu 222 sayılı İlk Öğretim ve Eğitimi Kanunu'nun 9. kısmını oluşturur. Milli Eğitim Temel Kanunu ilgisi yoktur. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı, öğretmenlik mesleği, bunlar da Türk Milli Eğitim Temel Kanunu'nun başlıklarından biridir. C seçeneği ise 222 sayılı İlköğretim ve Eğitimi Kanunu'nun bir bölümüdür. 76 diyor ki, eğitim bireylerin yeteneklerini fark etme, geliştirme ve potansiyellerini gerçekleştirmeleri için temel bir araçtır. Herkesin eğitimde eşit fırsatlar yakalayabilecekleri durumlarının olması toplumun genel refahını artıracaktır. Toplumsal adalet, insanların eğitim, kariyer ve yaşamın diğer alanlarında daha adil bir şekilde değerlendirildiği bir ortamda gelişebilir. Bu toplumsal huzur ve uyumu arttırır. Kişi huzur ve uyum ortamında potansiyelini gerçekleştirmek için daha emin adımlar atmış olacaktır. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre Türk Milli Eğitiminin temel ilkelerinden hangisi bu düşünceyi destekler? Adaletten bahsetmiş. Toplumsal adalet, insanların eğitim, kariyer ve yaşamın diğer alanlarında daha adil bir şekilde değerlendirildiği bir ortam. Herkesin potansiyelini gerçekleştirmesi için eğitimin temel araç olduğunu söylüyor ve eşit fırsatlardan bahsediyor. Bunun olabilmesi için fırsat ve imkan eşitliğine ihtiyacımız var. Fırsat olmayanlara fırsat, imkan olmayanlara imkan sağlamak devletin göreviydi. Devlet parasız yatılı bursluluk sınavları, kredi olanakları, burs olanakları bunun için vardı. Her yerde eğitim sadece okulla sınırlandırılamaz demek istiyor eğitim. Ferdi ve toplumun ihtiyaçları hem bireyin hem toplumun ihtiyaçlarını eğitim karşılamalı. Süreklilik yaşam boyu devam eden eğitim vurgusudur. Genellik ve eşitlik ise eğitim alma adına herkes eşittir vurgusudur. Doğru cevabımız E. Soru 77. Nüfusun az veya dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan veya durumu uygun bulunan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar kurulabilir. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde aşağıdaki okullardan hangisi açılabilir? Şimdi gruplaşmadan kastımız nedir? Burada nüfusu az olan birkaç tane köy vardır. Nüfus az olduğu için bunları Alırız. Uygun bulunan köyde ilköğretim bölge okulları kurabiliriz. Pansiyonlar kurabiliriz. Ama bir de vardır ki gruplaştırmak mümkün değildir. O zaman ne yapacağız? Yatılı ilköğretim bölge okulları açacağız. YİBO dediğimiz yatılı ilköğretim bölge okulları açılacak ve böylelikle yatılı olarak çocuklar orada eğitimlerine devam ettirecek. Doğru cevap E seçeneği. Gündüzlü ilköğretim okulları her yerde olan ilkokullar zaten, ilköğretim okulları. Eğer onlarda pansiyon da varsa, kalacak yer de varsa biz ona pansiyonlu ilköğretim okulu diyoruz. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar, zorunlu eğitim çağında olan ama bir şekilde eğitimine devam edememiş olan çocuklar için açılan sınıflar ve kurslardır. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar özel eğitim okullarıdır zaten. Burada anlatılan YİBO olarak kısalttığımız yatılı ilköğretim bölge okullarıdır. 78. soru diyor ki, 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre kadın erkek bütün Türklerin milli gayelere uygun olarak bedeni, zihni ve ahlaki gelişmelerine ve yetişmelerine hizmet eden temel eğitim ve öğretimdir şeklinde tanımlanan öğretim kademesi aşağıdakilerden hangisidir? Aslında sorunun cevabı son cümlede var. Temel eğitim ve öğretim. Temel eğitim ve öğretim bizi nereye götürür? İlk öğretime götürür. İlk öğretim içinde ne vardır? İlkokul vardır, ortaokul vardır. Burası bizi ilk öğretim mantığına götürecek. Doğru cevabımız bu yüzden D seçeneği. 79. soru. Akademide hazırlık eğitimine katılan öğretmen adayı Hulusi ailevi problemlerden dolayı mazeret bildirerek derslere katılmamaktadır. 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Hulusi'nin bu gerekçeyle kaç gün devamsızlık hakkı vardır? Bir bilgi sorusu aklınızda olsun. Akademiye girdiğinizde herhangi bir ailevi problemden dolayı veya bir problemden dolayı mazeret bildirecekseniz mazeretle derse katılmama gün sayınız en fazla 10 olabilir. 10 gün devamsızlık hakkınız var. 10 günden sonra artık böyle bir mazeret bildirme şansına sahip değilsiniz. Belgelendirebileceğiniz sağlık problemleri olursa elbette ki bu süre uzayacaktır. Doğru cevap D seçeneği. Ve son sorumuz. Öğretmen adayı Zeynep'in uygulamadan sorumlu eğitim personeli, uygulamanın yapıldığı eğitim kurumunun müdürü ve uygulama öğretmeni tarafından bakanlıkça belirlenen öğretmenlik mesleği yeterlilikleri esas alınarak sınıf öğretmeni alanında oluşturulan değerlendirme formu üzerinden değerlendirmesi yapılır. Zeynep birinci değerlendirme sonucunda 80 puan, ikinci değerlendirme sonucunda 80 puan ve üçüncü değerlendirme sonucunda da 90 puan alır.
7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'na göre Zeynep'in uygulamalı ders başarı puanı kaç olacaktır? Biliyorsunuz iki değerlendirme türü var. Bir teorik derslerin değerlendirilmesi ve de uygulamaların değerlendirilmesi. Teorik derslerde her dersten 60 alınca geçtiğini varsayıyoruz. Eğer alamazsa ek sınav hakkı veriliyor. Orada 60 aldığında geçmiş olacak. Böylelikle teorik dersleri halletmiş olacak. Uygulamada ise 3 ayrı uygulama formu üzerine değerlendirme yapılıyor. Birincisinde uygulamadan sorumlu eğitim personeli. İlk değerlendirmeyi bu yapıyor ve bunun yapmış olduğu değerlendirmenin %20'si alınıyor. Verilen puanın %20'si alınıyor. İkincisi uygulamanın yapıldığı eğitim kurumunun müdürü tarafından yapılıyor. Bu eğitim kurumu müdürü de değerlendirme yapıyor. Bu değerlendirmenin %30'u alınıyor. Üçüncüsü ise uygulama öğretmeni tarafından yapılan değerlendirme. Bu da verilen puanın %50'si alınıyor. Yani birinci değerlendirmede 80 aldı. İkinci değerlendirmede 80 aldı. Üçüncü değerlendirmede 90 aldı. 80'in %20'si kaç yapar? 80 çarpı 20 bölü 100'den o da eşittir 16 yapar. %30'u kaç yapar? İkinci değerlendirmede 80 çarpı %30 bölü 100'den o da eşittir 24 yapar. Üçüncüsünün %50'si etkili. 90 çarpı 50 bölü 100 o da eşittir. Bizi 45'e götürür. Toplayalım. 24, 16 daha 40 artı 45 daha eşittir 85. Yani E seçeneği atamaya esas olan puanı olacak. Atamada öğretmenlik atamasında kullanacağı puan artık 80, pardon, bu değerlendirme sonucu 85 alacak, düzelteyim. Teorik derslerinde %60, %40'ı, bu uygulama derslerinde %60'ı alınacak ve atamaya esas olan puanı olacak. Velev ki buradan 85 aldı. Örneğin teorik derslerden de ortalaması 80 ise onun %40'ı, bunun %60'ı böylelikle atama puanı ortaya çıkmış olacak. Doğru cevabımız E seçeneği.